Efendimiz'e çokça salavat getiren kişiye zor anlarında Efendimiz onun imdadına yetişir. Bir gün Süfyan-ı Thevri Efendimiz bir yerden geçerken yolda bir adama rastlar. Ve bu adamın her adım başı salavat getirdiğini görür. Ve onun bu acayip halini merak ederek der ki, neden Allahu Ekber, Subhanallah, La ilahe illallah gibi zikirleri bırakıp sadece salavat getiriyorsun? Bunun üzerine adam der ki, siz kimsiniz? Neden soruyorsunuz? Süfyan-ı Thevri der ki, ben Süfyan-ı Thevri'yim. Bunun üzerine adam, vallahi sen kendi zamanında nadiren rastlanan alimlerden olmasaydın sana sırrımı açıklamazdım deyip başından geçen bir olayı anlatmaya başlar ve der ki, bir defasında babamla hac farizesini yapmak için Mekke'ye gittik. Haccın farzlarını yapıyorken babam ansızın hastalığını verdi. Ben de onu tedavi etmek için onunla ilgilenirken babam oracıkta ölüverdi ve yüzü karardı. Ben de yüzünü bir bezle örttüm. Babam için üzülüyorken gözlerime hakim olamayıp uyuyakaldım. Rüyamda daha önce bu kadar yakışıklı, bu kadar güzel kokan ve bu kadar nur saçan birini görmediğim bir insanın babama doğru yürüdüğünü gördüm. Daha sonra babamın yüzündeki peçeyi kaldırarak mübarek elini babamın kararmış yüzüne sürdü. Ve oracıkta babamın yüzünün beyazladığını gördüm. Ben de o esnada olan biteni anlamaya çalışıyorken bu adamın arkasını dönüp bizden uzaklaştığını gördüm. Hemen peşinden koşup elbisesinden tutarak ona dedim ki, bize bu gurbet elde gelip de yardım ettiniz. Üzüntümü azalttınız. Allah sizi mübarek kılsın, kimsiniz? Bunun üzerine bu adam der ki, benim kim olduğumu bilmiyor musun? Ben de hayır dedim. O da, ben Abdullah'ın oğlu Muhammed'im. Kur'an mucizesiyle gönderilen son peygamberim der. Senin babansa günahlara dalmış birisiydi. Ama bununla beraber bana çokça salavat getiriyordu. Ölüm döşeğindeyken benden yardım diledi. Ben de bana çokça salavat getirenlerin sıkıntılı anlarında imdadına Allah'ın izniyle yetişirim dedi. Ve uyandım. Babamın yüzündeki peçeyi kaldırıp babamın yüzünün beyazladığını gördüm. İşte o gün bugündür Efendimiz'e her adım başı salavat getirmeye azmettim.